Erdoğan'ın destansı Gazze mücadelesini zayıflatmak isteyen muhalefetin sulandırma hamlesi mecliste AK Parti ve M H P oylarıyla etkisiz hale getirildi. Cumhur İttifakı dolandırıcılığa, yolsuzluğa, hırsızlığa, kara para aklamaya nasıl dur dedi. Merkez Bankası politika faizini yine yukarı doğru güncelledi. İmparator Fatih Terim dolandırıldı mı? Akıl almaz iddialar. Demokrasi kahramanı Putin'den Ukrayna Savaşı ile ilgili yürek parçalayan açıklama. Demokrasi kahramanlarının sayıları artmaya devam ediyor. Önce Arjantin, şimdi de Hollanda. Videoyu izleyen herkes videoyu beğenemez iddiasını yine bu videoyu izleyen cesur izleyiciler çürütecekler ve Uyurgezer bu özgüvenle başlayacak. yedi Ekim'deki Hamas saldırısıyla başlayan ve sonrasında Netanyahu'nun Gazze'ye katliam yağdırmasıyla devam eden büyük trajedi, büyük insanlık ayıbı maalesef bitmiyor sevgili izleyenler. Küçük bir insani mola verilecek, ateşkes ilan edilecek deniyor ama bugüne kadar binlerce insan maalesef katledildi. Ve bu binlerce insanın hakkını savunan, bu savaşa dur diyen, bu savaşı durdurmak için en doğru, en mantıklı adımları atan dünyada maalesef bir tek Recep Tayyip Erdoğan var. O kadar yalnız ki sevgili izleyenler, Abdülhamit gibi yapayalnız mücadele ediyor ama bu mücadeleden de asla geri adım atmıyor. Mitingse miting, konuşmaysa konuşma, ey demekse ey demek, atkı takmaksa atkı takmak, güneş gözlüğüyle poz vermekse hiçbirinden asla geri adım atmıyor. Çok cesur adımlar atıyor, çok gözü kara adımlar atıyor sevgili izleyenler. Ama Ama onun bu cesur mücadelesini, bu destansı mücadelesini sulandırmak isteyen, zayıflatmak isteyen maalesef muhalefet partileri de yok değil. Erdoğan'ın da en büyük şanssızlığı bu. Bütün muhalefet partileri maalesef yerli ve milli refleksler gösteremiyorlar. İşte onlardan birisi dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşandı ve Saadet Partisi bir önerge verdi. Bir soru sordu. Dedi ki Türkiye'den İsrail'e gönderilen malların içeriği nedir? Miktarı nedir? Türkiye'den İsrail'e neden her gün bir sürü gemi gidiyor? Bu kadar saldırıya rağmen bu gemiler neden gitmeye devam ediyor gibi gerçekten lüzumsuz, hiçbir önemi olmayan, amacının ne olduğunu anlayamayacağımız bir soru önergesi sevgili izleyenler. Neden soruyorlar bu soruyu? Tabii ki Erdoğan'ın bu büyük mücadelesini sulandırmak, bu büyük mücadelesini etkisiz yapmak için soruyorlar. Ya da hadi iyi niyetli düşünelim, o kadar kötü düşünmeyelim. İşte siyasi bir şeyler kazanmaya çalışıyor, oy peşinde. Ama Erdoğan gerekirse oy kaybederim diyor ama gidiyor o mitingi yapıyor sevgili izleyenler. Oy kaybetmeyi göze alıyor, milyonlarca insanı toplayıp miting yapıyor. O bilmiyor mu ambargo uygulamayı? O bilmiyor mu gemileri göndermekten vazgeçmeyi? O bilmiyor mu savaş uçaklarına yakıt göndermeyi bırakmayı? Ama oy kaybetmeyi göze alıyor sırf e, Gazze'deki insanların iyiliği için, mazlumları kurtarmak için miting yapmayı tercih ediyor. Zor olanı tercih ediyor.
Kola döküyor reis sevdalıları. Starbucks basıyorlar. Kolay mı bunlar? Bunları göze almak kolay mı? Neymiş? Türkiye'den gönderilen gemilerin içinde ne varmış? Ne kadar gönderiliyormuş? Niye gönderiliyormuş gibi mecliste böyle akıl almaz bir soru soruldu sevgili izleyenler. Anlamıyoruz. Saadet Partililerin nereden aklına geliyor bu soru? Neyse ki, neyse ki bu insanlık tarihinin gördüğü en büyük insani mücadeleyi sulandırma girişimi AK Parti ve M H P oylarıyla püskürtüldü, etkisiz hale getirildi sevgili izleyenler. Daha önce mecliste biliyorsunuz AK Parti ve M H P oylarıyla etkisiz hale getirilen ne darbe girişimleri var, ne sulandırma hamleleri var, ne dış güçlerin maşalığını yapan soru önergeleri var. Yok işte yolsuzluklar araştırılsın ne demek? Yok işte uyuşturucu ticareti ne demek? Yok işte depremden sonra bu ne oluyor? Yok işte yurtlardaki çocuklar, yok açlık, yok sefalet, yok yoksulluk. Sizin içiniz neden bu kadar kötü? Neden hep böyle kötü kötü şeyler soruyorsunuz diye aklımıza kötü kötü şeyler geliyor sevgili izleyenler. Yine dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hepimizi utandıracak, tüylerimizi diken diken edecek bir oylama yaşandı. Ne yapalım ki bu oylamalar yapılıyor sevgili izleyenler. Cumhur İttifakı yıllardır hırsızlığa karşı, yolsuzluğa karşı, kara para aklamaya karşı, uyuşturucu ticaretine karşı, terörün finansmanına karşı büyük bir mücadele veriyor. Hırsızlara nefes aldırmıyorlar. Erdoğan'a rağmen Erdoğan varken birinin hırsızlık yapması mümkün. Erdoğan varken bu ülkede hiç kimse hırsızlık yapamaz. Böyle bir şeye cesaret edemez sevgili izleyenler. Görüyorsunuz yakalanıyorlar yani. Ve işte en son ortaya çıkan kara para aklama iddiaları, internetteki fenomenler, şunlar bunlar nefes aldırmıyor, göz açtırmıyorlar görüyorsunuz. Ama muhalefet partileri demişler ki kara para aklamanın yaygınlaşması, bunun nedenleri, bu araştırılsın diye bir önerge vermişler. Amacınız ne tam olarak ya? Amacınız tam olarak ne? Ya bu Meclis T V'yi çoluk çocuk izliyor. Siz bunun farkında değil misiniz? Onlar izleyip bu araştırılacak, bunun detayları ortaya çıkacak, bu kara para nasıl aklanıyor? Bunu öğrenecekler. Sonra ne olacak? Kötülük yayılacak. Diyecekler ki ha böyle bir şey varmış diyecekler. Normalde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının çok büyük bir kısmının kara para aklamak diye bir şeyden haberleri bile yoktur. Siz neden saf zihinleri bulandırmaya çalışıyorsunuz ya? Siz neye hizmet etmeye çalışıyorsunuz? Anlamıyoruz yani. Mecliste böyle bir soru önergesi mi verilir? Neyse ki bu ahlaksız girişim de sevgili izleyenler, bu son derece art niyetli girişim de saf zihinleri bulandırmak, kara para aklamanın yaygınlaşmasını sağlamak için verilen bu önerge de AK Parti ve M H P oylarıyla geri püskürtüldü. Çok büyük bir mücadele veriyor AK Partili ve M H P'li milletvekilleri. Kolay değil sevgili izleyenler. Büyük cesaret gerektiriyor. Gözlerini budaktan esirgemiyorlar, ellerini kaldırıyorlar, hayır diyorlar. İndiriyorlar, kaldırıyorlar, indiriyorlar. Ve bunu son derece yerli ve milli bir bilinçle yapıyorlar. Aman başımıza bir şey gelir mi? Aman bizi hedef gösterirler mi? Aman linç edilir miyiz falan demiyorlar. Hırsızlığa, yolsuzluğa, kara para aklamaya, dolandırıcılığa, sahtekarlığa falan karşı ellerini kaldırıp indirerek AK Parti ve M H P milletvekilleri çok büyük bir mücadele veriyorlar. Helal olsun hepsine.
Ne mutlu bize, ne mutlu Türkiye'ye, bir ekonomist tarafından yönetiliyoruz. Gerçek bir ekonomist tarafından yönetiliyoruz ve sürekli bizi çok farklı ekonomi politikalarıyla karşı karşıya bırakıyor. Ülkemizde heyecan hiç bitmiyor. Merkez Bankası yine çok akıllı, çok mantıklı, dünyadaki ekonomik gerçekleri çok önceden sezerek, uzun vadeli bir görüş yeteneğiyle, nokta atışı bir tespitle faizi güncelledi. Faizi yukarı doğru güncelledi. Şimdi diyecekler ki hani faiz artırılmayacak, Erdoğan faiz artırılmayacak demişti. Bu can bu bedende olduğu müddetçe faizler indirilecek demişti. Bu fakir bu koltukta oturduğu müddetçe faizler artmayacak, faiz haramdır. Emir var, nas var, din var, iman var, bizim inançlarımız var filan. Ne oldu? Bakın ben burada özellikle söylüyorum. Yukarı doğru güncellendi diyorum. Burada faizde bir güncelleme var. Politika faizi yüzde kırka güncellenmiş sevgili izleyenler. Buna baktığınız açı önemli. Nereden bakıyorsunuz? Eğer kalbiniz kılçıklanmışsa, eğer bu ülkeyi karalamaktan hoşlanıyorsanız tabii ki dersiniz ki faiz artırıldı. Ama bu ülkeyi seviyorsanız dersiniz ki faizde küçük bir güncelleme yapılmış. Evet, ben o açıdan bakmayı tercih ediyorum. Zaten Türk lirası artık değer kaybetmeyecek biliyorsunuz. Erdoğan dün bunu söyledi. Eğer Erdoğan bunu söyledikten sonra Türk lirası değer kaybederse kimi suçlayacağız? Tabii ki Erdoğan'ı değil, Türk lirasını suçlayacağız. Sen neden değer kaybediyorsun diye Türk lirasına hesap sormamız lazım o zaman. Amacın ne? Evet, Türk lirası, sen darbe mi yapmaya çalışıyorsun? Dış güçlere mi hizmet ediyorsun? Sen neden değer kaybediyorsun ya? Kendine bir çeki düzen ver ya, bir aynanın karşısına geç, bir haline bir bak, ne oluyor sana diye. Bir Türk lirasını bir birazcık hırpalamamız gerekebilir o zaman. Ve günlerdir medyanın gündeminde olan, sosyal medyada çok yoğun tartışılan bir konu var. Benim bir türlü yüreğim el vermedi bunu sizinle paylaşmaya. Çünkü inanamadım. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Çok büyük bir üzüntü yaşıyorum. Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz Fatih Terim gibi, Arda Turan gibi, Emre Belözoğlu gibi taraflı tarafsız herkesin haklı sempatisini kazanmış, son derece saygın bir kariyeri olan, bugüne kadar hiçbir yanlışlarını görmediğimiz, kötü bir sözlerini duymadığımız pırlanta gibi isimler dolandırılmışlar sevgili izleyenler. İyi niyetleri suistimal edilmiş. Onların dışında başka isimler de var, başka futbolcular da var. seksen milyon dolar gibi bir rakamdan bahsediliyor. Belki daha fazladır, bilmiyoruz. Arda Turan bütün birikimini kaybetmiş. Fatih Terim fonu deniyor buna. Dikkatinizi çekiyorum. Fatih Terim fonu. Bu ifadeyi duyunca tabii ki doğal olarak hepsi çok güvenmiş. Fatih Terim fonu ya, en kötü ne olabilir ki demişler. Yani Fatih Terim isminin ne kadar güven verdiğini bütün kebapçı camiası bilir biliyorsunuz sevgili izleyenler. Burada tabii ki onların iyi niyetleri suistimal edilmiş. Bunlar son derece mütevazı bir şekilde yüzde iki yüz ellilik bir faiz geliri elde etmek istemişler sevgili izleyenler. Bu suç mu yani? Bu günah mı? Bu açgözlülük mü? Bu görgüsüzlük mü? Bu yani doyumsuzluk mu? Soruyorum size, yüzde iki yüz elli ile bir şeyler kazanmak istemişler, götürmüşler, işte milyonlarca dolar vermişler. on milyon dolar veriyorsunuz, size birkaç gün sonra yirmi beş milyon dolar olarak geri veriyorlar. Ne kadar mütevazı beklentilerle girilmiş bu Fatih Terim fonu denen e, oluşumda maalesef bu değerli e, isimlerin İyi niyetleri suistimal edilmiş ve milyonlarca dolar dolandırılmışlar. Dünya ne kadar kötü bir yer oldu değil mi? Ne günahı var bu insanların, ne suçu var yani? Tek suçları iyi niyetli olmaları, saf olmaları, herkesi kendileri gibi bilmeleri ve açgözlülük yapmamış olmaları, azla yetinmeyi bilmeleri. Bu hasletler maalesef artık günümüzde çok değerini kaybediyor ve bu insanlar dolandırılmışlar. Üzücü, çok üzücü. Ve dünya barışının en önemli teminatlarından demokrasi kahramanı, bir insan hakları savaşçısı olan Vladimir Putin, Ukrayna Savaşı ile alakalı bir açıklama yaptı. Gerçekten yürek burkan bir açıklama, çok üzücü bir açıklama. Diyor ki bu trajediyi bitirmek için ne gerekiyorsa yapmalıyız diyor. Evet, bu trajediyi bitirmemiz lazım. Kim başlattı bu trajediyi diyor ya. Evet, ortada bir trajedi var, ortada bir dram var, ortada bir insanlık dramı var sevgili izleyenler ve Vladimir Putin bunun farkında ve diyor ki biz bu trajediyi bitirmeliyiz diyor. Bakın, sorumluluk alıyor. Kim bu savaşı çıkardıysa, bu savaşın sebepleri nelerse bak bitirelim, arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Demek ki Ukrayna savaşını çıkaran bir, biri, birileri var, bu trajediyi yaşatan birileri ve Vladimir Putin bana ne demiyor. Bana ne demiyor. El elin eşeğini türkü çığırarak ararmış demiyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın demiyor. Ateş düştüğü yeri yakar demiyor. Adam sendecilik yapmıyor, sorumluluk alıyor ve diyor ki bu trajediyi bitirelim diyor sevgili izleyenler. Gerçekten çok anlamlı, çok duyarlı bir açıklama. Bakalım Putin'in bu hamlesine rağmen, bu açıklamasına rağmen bu trajedi bitmeyecek mi? E o zaman e bu savaşı çıkaran tarafların biz iyi niyetinden şüphe etmeye başlayacağız. Değil mi? Kaygıyla izleyeceğiz. Bütün Avrupa ülkeleri gibi biz de kaygıyla ve endişeyle takip edeceğiz. Bakalım bu trajedi bitecek mi? Dünyada her ne kadar kötü, moralleri bozan, umutlarımızı yıkan kötü olaylar yaşanıyor olsa da bir taraftan da güzel haberler gelmiyor değil sevgili izleyenler. Yıllarca Erdoğan'ı uluslararası toplantılarda hep yalnız gördük. Maalesef biz onu Abdülhamid'in yalnızlığına terk etmeyeceğiz dedik belki ama elimizden de bir şey gelmedi. Birleşmiş Milletler toplantılarına gittiğinde yalnız kaldı. Tek başına demokrasiyi savunmak zorunda kaldı. Tek başına adaleti, insan haklarını, hukuku savunmak zorunda kaldı. Aynı dili konuşabileceği insan bulamadı. Ama öyle bir noktaya geldik ki artık dünyanın farklı farklı ülkelerinden iyi haberler geliyor sevgili izleyenler. Macaristan'da Orban demokrasi mücadelesi veriyor. Rusya'da Putin demokrasi mücadelesi veriyor. Bir bakıyorsunuz Suudi Arabistan'da Prens Selman, öbür tarafta Mısır'da Sisi, bir bakıyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'nin lideri, öbür tarafta Kuzey Kore'ye gidiyorsunuz Kim Jong. Birlikte hep beraber kafa kafaya verdiler. Dünyanın her tarafında demokrasi kahramanları güç kazanıyorlar sevgili izleyenler. Ve şimdi de önce Arjantin'den harika bir haber geldi. Tam bir Trump hayranı olan Çevre Bakanlığı'nı, Sağlık Bakanlığı'nı filan hepsini kapatacağım diyen ve Arjantin pezosunun artık değer kaybetmesine katlanamadığı için ülkede Amerikan dolarını resmi para birimi yapacağım diyen mükemmel bir deha Arjantin'de devlet başkanlığı seçimini kazandı. Biz onun coşkusunu yaşarken, onun sevincini yaşarken, daha daha kutlamalar bitmemişken Hollanda'dan dün akşam çok daha güzel bir haber geldi sevgili izleyenler. Tam bir demokrasi kahramanı, tam bir Amsterdam beyefendisi olan Wilders seçimi kazandı. Yani dünya barışı adına çok güzel haberler bunlar. Çok güzel haberler bunlar. Avrupa'daki demokratlar ektiklerini biçiyorlar. Avrupa'daki demokratlar, Avrupa'daki insan hakkı savaşçıları yıllardır sürdürdükleri o son derece anlamlı, son derece fedakarca çabaların sonucunu görüyorlar sevgili izleyenler. Evet, dünyada demokratlar çok güçleniyor. Dünyada demokrasi altın çağını yaşıyor. Böyle giderse çok daha güzel günlerini göreceğiz. Dünyada demokrasinin, insan haklarının, barışın, huzurun. Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.